Sevgili öğrenciler, on birinci sınıf tarih dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde on birinci sınıflarımızın otuz ikinci hafta konusu olan Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde ekonomik hayat konusuna bakmaya çalışacağız. Yani ekonomiyi düzeltme çabalarına bakmaya çalışacağız. Ders kitabımızda sayfa iki yüz iki ile iki yüz yedi aralığında bu konuyu takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bugün Osmanlı'nın artık bin sekiz yüz ellilerden sonra, yani on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından sonra karşılaştığı ekonomik krizlerden, Düyun-ı Umumiye İdaresi'nden ve İttihat Terakki hükümetinin milli iktisat politikasından bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Beşinci ünitenin üçüncü konusu ekonomiyi düzeltme çabaları. E, resimde de arkadaşlar e, buharlı treni, fabrika bacalarını görüyorsunuz. Yani sanayileşmeyi burada anlatıyor. Balta Limanı Ticaret Antlaşması, hatırlayın, Osmanlı'nın e, sömürülen açık pazar ülkesi haline geldiği bir antlaşmaydı. Sanayi devrimine yeterince ayak uyduramayan ve uluslararası pazarlarda direnmeye çalışan yerli Osmanlı sanayisine çok büyük zarar veren bir antlaşmaydı Balta Limanı Antlaşması. Bu tarihten sonra yabancı sermaye giderek güçlendi. Dış ticaret dengeleri daha da bozuldu ve ülke dış borç almaya mecbur kalmıştı. Kırım Harbi'nde biz dış borç almıştık. Osmanlı Devleti'nde yaşanan mali, yani ekonomik bunalımlar sonucu ortaya çıkan bütçe açıkları dış borçlanmanın en önemli sebebini oluşturmaktaydı. Fetihlerin durması, artan savaş maliyetleri ve vergi gelirlerinin azalması bütçe açıklarına sebebiyet vermiştir. on yedinci yüzyılın ortalarına kadar yaşanan bütçe açıkları Galata bankerleri olarak bilinen sermaye sahiplerinden alınan kredilerle kapatılmıştı. Hani iç borçlanmaya gidilmişti ya bir zamanlar, ondan bahsediyor. Galata banker, bankerlerinden alınmış bu para. Ancak Osmanlı'daki idari yapı ve ordunun modernleştirilme çabaları devlet harcamalarının daha da artmasına sebebiyet verecektir. on sekizinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren Avrupa, Osmanlı Devleti'ne sadece mal satmakla yetinmeyip sermaye yatırımı da yapmaya başladı. Büyük bankalar tarafından tahviller aracılığıyla devletlere borç vermek kazançlı bir iş haline gelmişti. Böylece Avrupa devletlerinin borç alan, yani Avrupa devletlerinin borç alan ülkeyi mali kontrol altına alması da kolaylaşıyordu. Bu yüzden İngiltere ve Fransa kendilerinden borç alması için Osmanlı'ya baskı yapmaya başladılar.
Mustafa Reşit Paşa, Osmanlı devlet adamları sık sık ortaya çıkan para darlığına ve bütçe açıklarına rağmen dışarıdan borç para almaktan kaçınmıştır. Mustafa Reşit Paşa bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz elli bir mali yılında hazinenin maaşları bile ödeyemeyecek duruma gelmesi üzerine ilk dış borç antlaşmasını imzalıyor. Fakat dış borçlanmanın doğuracağı tehlikeleri gören Sultan Abdülmecid antlaşmayı onaylamamıştır. Hazine iki milyon iki yüz bin Osmanlı lirası tazminat ödeyerek anlaşmayı feshedecektir arkadaşlar. bin sekiz yüz elli üç yılında başlayan Kırım Harbi Osmanlı maliyesini zor durumda bıraktı. Osmanlı yöneticileri Kırım Savaşı'nda destek veren İngiltere ve Fransa'nın kredi açma konusundaki tekliflerini kabul ederek ilk borçlanmasını yirmi dört Ağustos bin sekiz yüz elli dört tarihinde İngiltere ve Fransa ile imzalamıştır. Böylece Osmanlı Devleti tarihinde dış borçlanma dönemine artık girmiştir arkadaşlar. Yani ilk dış borcumuzu biz İngiltere'den ve Fransa'dan alıyoruz. Kırım Savaşı sebebiyle. İlk borcun üzerinden henüz bir sene geçmişken savaş giderlerini karşılamak için devlet çok ağır koşullar altında İngiltere'den ikinci bir borcu almıştır. Osmanlı aldığı bu borca karşılık Mısır gelirleri, Suriye ve İzmir gümrüklerini teminat göstermek zorunda kalmıştır. Bakın, borç aldıkça ülkenizdeki herhangi bir toprağa ya da bir bölgenin gelirlerini teminat olarak sunuyorsunuz. İpotek gibi düşünebilirsiniz. Yani bu teminat olarak sunduğunuz bölgeler zaman içerisinde elinizden çıkma ihtimali yüksek. Borcu ödeyemezseniz teminat gösterdiğiniz yerleri vermek zorunda kalabilirsiniz. bin sekiz yüz seksen bir yılına kadar Osmanlılar Avrupalı devletlerden toplam on altı kez borç para almıştır. Her borç alışta devlet gelir kaynaklarını teminat olarak göstermiş ve bu durum ülkeyi ne yazık ki arkadaşlar ipotek altına sokmuştur. Osmanlı Devleti'nin borç aldığı paraların nerelere harcanacağı borç veren devletler tarafından belirlenmiştir. Adapazarı'nda yetişen patatesi İstanbul'a getirmek isteyen Osmanlı Sadrazamı İstanbul Adapazarı arasında yapılacak yol için bin sekiz yüz altmış yılında Avrupa'dan borç para istemiş. Avrupalı sermaye sahipleri şimdi size sadece silah almanız için para lazım, onu veririz. Tabii silahları kimden alacağınızı da biz tayin ederiz demişlerdir. Yani borç para veriyorlar ama e, nerede kullanılacağına da karışıyorlar. Hani borç parayı alıp yatırım yapıp kat kat fazlasıyla e, ödeyebilme şansınız varken ne yazık ki şu durum Osmanlı'nın elini ayağını biraz bağlamıştır.
Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyıl boyunca daha fazla ve daha yüksek faizle borçlanmaya devam etti. Alınan dış borçların sadece yüzde yedi virgül sekizi Rumeli Demiryolu yatırımına ayrılmıştır. Geriye kalan büyük kısmı ise plansız ve kontrolsüz kamu harcamalarına, borç taksitlerinin ödenmesine, sarayların yapımına, ordu ve devlet memurlarının maaşlarının ödenmesine harcanmıştır. Böylece ödenemeyen dış borçlar yeni borçlanmaları da ne yazık ki beraberinde getirmiştir arkadaşlar. Dış borçlanmaya rağmen masraflarını karşılayamayan Osmanlı Devleti bir iç borçlanma anlamına gelen kağıt para basımına başvuruyor. bin dokuz yüz on altı tarihli bir kağıt para var arkadaşlar görüntüde. Esham-ı Cedide adı verilen bu senetler bir tür hazine bonosu anlamına gelmekteydi. Esham-ı Cedide. Hazinenin senelik borç yükünün ağırlaştığını gören Sultan Abdülmecit, düzenli bir bütçe çıkarmak ve uygulamak için bir komisyon oluşturulmasını emretti. Ancak kamu harcamalarında tasarrufa uyulmadığı için bu komisyon olumlu bir sonuç elde edemedi. Bu durumda günlük giderleri bile karşılamakta sıkıntı çeken hazine yabancı piyasalardan borç almaya da devam etmiştir. Ekonomik hayatı canlandıracak yatırımlara kaynak ayrılmadığı için borçlar giderek ödenemez hale geldi ve en sonunda Osmanlı maliyesi ne yazık ki iflas bayrağını çekti. Osmanlı maliyesinin iflası. <clears throat> Osmanlı Devleti'nin bin sekiz yüz yetmiş beş yılında bütçe açığı beş milyon lirayı geçiyordu. Aynı yıl on dört milyon lira dış borç taksitinin ödenmesi gerekiyordu. Rumeli'de isyanlarla uğraşan ordu içinde acilen iki milyon liraya ihtiyaç vardı. Bu durum karşısında Sadrazam Mahmut Nedim Paşa dünya borsalarını ayağa kaldıran bir mali operasyona girişti. bin sekiz yüz yetmiş beş tarihinde padişahın da onayı ile bir kararname yayınladı. Bu kararnamede dış borç taksitinin yarısının nakit olarak ödeneceği, yarısı içinde yüzde beş faizle beş yıl vade yapılacağı belirtildi. Bunun için bütün gümrük gelirleri, tuz, tütün ve ağınam vergisi, yani küçükbaş hayvan vergisi ile e, Mısır eyalet gelirlerinin teminat gösterileceği de açıklandı. Osmanlı'nın bu kararına Avrupalılar büyük tepki göstermiştir. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında tahta çıkan Sultan ikinci. Abdülhamit, Osmanlı borçlarının devletlerden değil şahıslardan alındığını ifade etti. Bu sebeple borçlar konusunun siyasi yönünün bulunmadığını söyleyen Sultan ikinci. Abdülhamit, meselenin doğrudan alacaklıların temsilcileriyle görüşülmesi ve çözülmesinin gerektiğini de belirtiyor.
İkinci Abdülhamit dış borçlar meselesinin bir an önce çözüme kavuşturulmasını devletin çıkarları açısından gerekli görmüştür. Böylece Avrupa'nın her fırsatta borçları bahane ederek Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etmesini engellemek de istiyor. Bu nedenle Babali yani Paşa Kapısı e, ya da hükümet üç Ekim bin sekiz yüz seksen tarihli bir nota ile alacaklıların temsilcilerine görüşme çağrısında bulunacaktır. İkinci Abdülhamit'in meclis konuşması. Babam birinci Abdülmecit tazminatı, tanzimatı başlatıp ülkenin huzur içinde refaha ulaşması için gereken her tedbiri almış, işler de iyiliğe gider olmuşken Kırım Savaşı çıktı. Savaş dolayısıyla harcamaları arttı. O zamana değin kimseye bir akçe borcu olmayan hazinemiz borçlanmak durumunda kaldı. Borç kapısı işte böyle açıldı. Ama iç ve dış sıkıntıların sonu gelmedi. Devlet mali sıkıntıyı yenemedi. Ödemeler durduruldu. Bu tutum dürüst bir hareket sayılmaz. Borç yaparak finansman o güne, o anı kurtarır ama geleceği sıkıntıya sokar. Bu sıkıntı bizim tahta çıktığımız şu anda bütün ağırlığıyla karşımızdadır. Biz istibdat idaresine son vermeyi, meşveretin bütün bu güçlükleri yenmeye kadir olacağına inandığımız için karar verdik. Hepinizden ricam şudur. El ve gönül birliği ederek gerekli tedbirleri alın. Çıkması yararlı olacak yasaları çıkarın, mali reform yapın, ülkeyi bu sıkıntılı durumdan kurtarın demiştir Sultan ikinci. Abdülhamid Meclisi Mebusan konuşmasında diyeceğiz. Temsilcilerle yapılan görüşmeler sonunda yirmi Aralık bin sekiz yüz seksen bir'de Muharrem Kararnamesi yayınlandı. Bazı kaynaklarda bunun da Osmanlı'nın iflasını açıkladığı olarak kabul edilir. Bu kararnameye göre Maliye Bakanlığı dışında bağımsız bir Düyun-ı Umumiye yönetimi kuruldu. Bu yönetim İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Avusturya, Osmanlı ve Galata bankerlerini temsil eden yedi kişilik bir konseyden oluşuyor. Osmanlı Devleti Düyun-ı Umumiye yönetimine altı kalemden oluşan vergi gelirlerini vermeyi kabul etti ve ekonomik bağımsızlığını aslında burada biz ne yaptık? Kaybettik. Çünkü Genel Borçlar İdaresi olarak adlandırılan Düyun-ı Umumiye ile beraber borçlu olduğumuz devletler bizim ülkemizdeki yeraltı ve yerüstü kaynaklarının borçlar karşılığında tahsil edilmesine aslında e, sebebiyet verecektir.
İdareye bırakılan altı kalem vergi, <laughs> buna rüsumu sitte deniyor. Tuz tekeli gelirleri, tütün tekeli gelirleri, damga vergisi, pul gelirleri, içkilerin üzerinden alınan vergiler, balık avı vergisi ve kararnamede isimleri yazılı vilayetlerin ipek gelirlerinden bu rüsumu sitte dediğimiz altı kalem vergisi bulunmaktaydı. Düyun-ı Umumiye İdaresi kendisine verilen gelirlerin toplanmasından, işletilmesinden ve alacaklıların borçlarının ödenmesinden sorumluydu. Bu idare Osmanlı Devleti'nin hem dış borçlarını hem de iç borçlarını ödeyecekti. Osmanlı hükümeti Düyun-ı Umumiye yönetimine vergilerin toplanması konusunda her türlü yardımda bulunmayı da taahhüt etmiştir. Konsey başlangıçta yalnız kendisine bırakılmış olan vergileri toplamakla yetinmiş, Düyun-ı Umumiye daha sonradan sanayide ve ticarette yatırımlar yapmak yoluyla da bu idare etkinliğini artıracaktır. Sultan ikinci. Abdülhamit'in reformları ve Düyun-ı Umumiye İdaresi'yle yeniden güven kazanan yabancı sermaye sahipleri Osmanlı Devleti'nde yeni yatırımlara girişmiştir. İkinci. Abdülhamit döneminde bütçeyi dengelemek için yeni borçlar alınsa da ekonomik hayatı canlandıracak yatırımlar da yapılmıştır. Ancak Düyun-ı Umumiye İdaresi'nin kuruluşundan sonra Osmanlı ekonomisinin önemli bir kısmı kademeli olarak yabancıların denetimine giriyor. Yani ekonomik bağımsızlığınızı burada ne yazık ki yitiriyorsunuz. Bu durum Osmanlı hazinesinin değil, Avrupalı alacaklıların zenginleşmesine ne yazık ki sebebiyet vermiştir. Milli İktisat Politikası. Sanayileşme sürecinde açılan bir fişek fabrikasını görüyorsunuz resimde arkadaşlar. Şimdi Osmanlı ekonomisi yapılan ticari antlaşmalar ve kapitülasyonlarla on dokuzuncu yüzyılda dışa bağımlı bir duruma geldi. Dış borçlar giderek arttı. Yabancı sermaye ülkenin bütün ekonomik girişim alanlarını ele geçirdi. Gayrimüslim girişimcilerin yanında yabancı sermaye sahipleri de Osmanlı'nın sanayileşme çabalarını sevk ve idare etme konusunda tam yetkili kılındı. Ancak bu sermaye sahipleri ellerindeki imkanları genellikle devletin kalkınması için değil, kendi kişisel çıkarları uğruna kullandı. Galata bankerleri olarak bilinen gayrimüslim sermaye sahipleri Tanzimat'la birlikte hukuki olarak canlarını ve mallarını güvence altına almışlardı. Bu durum onların faaliyet alanlarının olabildiğince genişlemesine olanak tanıdı. Avrupalı girişimcilerle de işbirliği yapan gayrimüslim sermaye sahipleri Osmanlı ekonomisinin her alanına hakim olmaya çalıştılar. Bunun sonucunda gayrimüslimler hükümetin para ve maliye politikalarını yürütür konumuna gelmişlerdir. bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul'daki özel bankacılardan hiçbiri Türk değildi. Bunların on ikisi Rum ve Ermeni, sekizi Yahudi, beşi Levanten veya Avrupalı. on dokuzuncu yüzyılın başlarında devletin Avrupa ile ticaretini çoğunlukla Rumlar ve Levantenler yürütürken bin sekiz yüz yirmilerden itibaren Ermeniler ticaretteki etkinliklerini de arttırmışlardır. Toplumun çoğunu oluşturan Müslüman ve Türk nüfusu sermaye ve üretimin ancak yüzde on beşini elinde bulunduruyordu. Geri kalan yüzde seksen beşlik sermaye ve üretim Rum, Ermeni ve Musevilerin yani Yahudilerin elindeydi. Osmanlı sanayi tesislerinin büyük çoğunluğu İstanbul'da, İzmir'de kurulurken Anadolu şehirleri sanayileşme hamlesi içine dahil edilmemişti. Müslüman ve Türk nüfus ise daha çok tarım, hayvancılık, küçük esnaflık, zanaatkarlık ve askerlikte kendini göstermişti. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra İttihat ve Terakki iktidara geldi. Yani Enver Paşaların yapılanması. Bu dönemde giderek güçlenen milliyetçilik düşüncesi Osmanlı aydınının iktisadi yani ekonomik fikirlerini de etkiliyor. İttihatçılar milli iktisat politikası, milli ekonomi politikasıyla hem Batı kapitalizminin Osmanlı ekonomisi üzerindeki etkilerini giderebileceklerine hem de ülke içinde giderek güçlenen azınlık tüccarlara karşı milli bir burjuvazi yaratabileceklerine inanmışlardır. Yani Türk ve Müslümanlar da zenginleşsin diyorlar. Dönemin düşünce adamlarından Yusuf Akçura bu konuda eğer Türkler kendi içlerinden bir sermayedar burjuva sınıfı çıkaramayacak olursa yalnız memur ve köylüden ibaret Osmanlı toplumunun muasır bir devlet yani çağdaş bir devlet halinde devamlı yaşayabilmesi zordur diyor Yusuf Akçura. Yani milli bir burjuvazi grubunun oluşturulması gerektiğini burada İttihatçılar savunuyor. Fotoğrafta Osmanlı'daki Müslümanlara ait bir resim görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi İttihatçılar her savaşta Türk olmayan unsurlar servet sahibi oluyor. Türkler evlatlarını savaşa gönderdikleri için geçim sıkıntısına düşüyorlardı. Bu nedenle Türkleri ticarete teşvik etmek ve kendilerine kolaylık göstermek gereklidir. Ve bu sefer Türkler zenginleşsin gibi söylemlerle milli iktisat politikasını uygulamaya çalıştılar. Milli iktisat adı altında Müslüman Türkler girişimciliğe özendirildi ve sermaye birikimi hızlandıran kazançlara yönlendirildi.
İttihatçılar Milli İktisat Politikası kapsamında yerli burjuvazinin sanayi yatırımlarını desteklemek amacıyla da Teşviki Sanayi Kanunu muvaf, e, muvakkatı çıkartmıştır. Yani İttihatçılar hükümette olduğu dönemde şeye de yardım ediyor. Milli bir burjuvazi çıkartmaya da yardım ediyor. Hem kanun anlamında hem teşvik anlamında. İttihatçılar serbest dış ticaret politikasından vazgeçmiş, koruyucu bir dış ticaret politikası da milli burjuvaziyi desteklemek adına oluşturmuştur diyeceğiz. Milli İktisat Politikası Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla uygulamaya konmuştur. Bu süreçte Müslümanlara ait birikimlerle bankalar kuruldu ve savaş sırasında kapitülasyonlar tek taraflı olarak kaldırıldı. Savaş döneminde deniz ticaret yolları kapandığı için ithalat aksamıştır. Yani dış dış satım, dışarıdan aldığınız ürün aksamıştır. Bu nedenle büyük şehirlerin yiyecek ihtiyaçlarının karşılanması için Anadolu'nun üretim kaynaklarından yararlanılması da düşünülmüştür. İttihat ve Terakki'nin taşra örgütleri, kredi ve satış kooperatifleri kurarak üretici ve Müslüman tüccarları örgütlemiş ve böylece piyasayı denetimleri altında bulunduranların karşısına tek satıcı olarak çıkmışlardır. İttihatçılar basın yayın yoluyla da toplumun eğitilmesini gündeme getirmiştir. Bu doğrultuda bin dokuz yüz on beş yılında Milli İktisada Doğru anlayışıyla İktisadiyet Mecmuası dergisini yayınlamaya da başlamışlardır diyerek bu dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sevdamızda, davamızda siz bu ülkenin geleceğisiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.